Size ilham vereceğini, buruk da olsa biraz huzur vereceğini düşündüğüm Mavi Gül'ün hikayesini anlatıyorum bugün. Bundan uzun yıllar önce ülkenin birinde Yusuf adında bir delikanlı yaşardı. Yusuf fakir ama gayet çalışkan bir gençti. Yusuf çiçek yetiştirip satarak geçinirdi. Onun ünü bütün ülkede bilinirdi. Hiçbir çiçek onun bahçesindekiler kadar güzel değildi. Padişah ölen bahçıvanı yerine Yusuf'u işe almış. Yusuf başlamış sarayın bahçesini güzelleştirmeye. Bir gün pencereden bahçeyi izleyen padişahın kızını görür ve ona o an deliler gibi aşık olur. Gözlerini ondan alamaz ve bir süre onu izlemeye başlar. Bir süre sonra padişahın kızı onu fark etmiş ve inci gibi dişleriyle ona bakarak gülümsemiş. Sonra içeriye geçmiş. Yusuf işine geçmiş ama aklı hala padişahın kızındaymış. Sürekli onu düşünüyor, onunla ilgili hayaller kuruyormuş. Onunla evlendiğini ve aslan gibi iki çocukları olduğunu düşünüyormuş. Yusuf her gün bir yandan bahçenin bakımını yapıyor, bir yandan da prensesin pencereye gelip etrafı izlemesini bekliyormuş. O geldiğinde o da onu izlermiş. Günlerden bir gün padişah kızı yanına nedimelerini de alarak bahçeye gezintiye çıkar. Bahçenin eşsiz güzelliğini bir kez daha anlar ve nedimelerinden birini çağırarak "Bu bahçenin bahçıvanını yanıma getir" diye emreder. Nedime hemen gider Yusuf'u bulur ve prensesin karşısına getirir. Prenses nedimelerine dönerek "Siz saraya çıkınız" der. Nedimeler oradan ayrılırlar. Prenses ve Yusuf baş başa kalır. Prenses Yusuf'a "Hiç bu kadar güzel bahçe görmemiştim" der. Yusuf yarı utangaç biçimde "O sizin güzelliğiniz prensesim" der. Padişah kızı Yusuf'a dönerek "Senin adın nedir?" diye sorar. Yusuf, "Yusuf prensesim" der. Prenses, "Yusuf, senden özel bir şey isteyebilir miyim?" diye sorar. Yusuf, "Ne demek prensesim, emriniz başım üstüne" diye cevap verir. Prenses, "Ben benzerinin sadece Ay Prensesi'nde bulunan mavi gülü benim için bulmanı istiyorum" der. Yusuf her ne kadar mavi gülün dünya üzerinde yetişmediğini bilse de aşık yüreğiyle prensese hayır diyemez. Prenses de "Mavi gülü elime alacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum" diyerek oradan ayrılır. Prenses gittikten sonra Yusuf kara kara düşünmeye başlar. Ben nasıl, nereden bulurum mavi gülü der, işin içinden çıkamaz. En son ellerini açarak Tanrı'ya şöyle dua eder.
Ey Tanrım, ey kimsesizlerin kimsesi, yardıma muhtaç insanların dermanı, merhameti bol Tanrım. Sen benim derdimi biliyorsun. Ben işin içinden çıkamıyorum, bana yardım et Tanrım, diyerek uyumuş. Gece rüyasında gökten yıldızlara benzeyen cisimlerin kayarak sarayın bahçesine indiğini görür ve ne olduğuna bakmak için dışarıya çıkar. Bahçenin ortasına geldiğinde gördüğü ışığın parlaklığından bir süre etrafını göremez olur. Gözleri ışığa alıştığında karşısında üç tane daha önce hiç görmediği varlıkları görür. Ortada duran birkaç adım yaklaşarak "Merhaba Yusuf" der. "Ben aşk meleğiyim. Sağımda duran iyilik meleği, solumda duran ise doğadan sorumlu melek. Sana yardım etmeye geldik. Tanrı mavi gülü bulmanda bizi sana yardım etmekle görevlendirdi." Daha sonra melek içeri çekildi ve doğa meleği yanındaki kırmızı gül fidanına dönerek "Ey kırmızı gül fidanı, Tanrı'nın emriyle sana hemen eşsiz benzersiz mavi gül fidanına dönüşmeni istiyorum" der. Fidan hemen değişmeye başlar ve çok güzel, çok alımlı bir gül fidanına dönüşür ki Yusuf bile böylesini daha önce ne görmüş ne duymuştur. Doğa meleği işini bitirdikten sonra geri çekilir. İyilik meleği öne çıkarak "Ey mavi gül fidanı, Tanrı'nın emriyle her bir zerrenin iyilik, güzellik içinde mavi gül olarak açmanı istiyorum" der. Bunun üzerine fidandan bir tomurcuk çıkar ve açmaya başlar. Yavaş yavaş mavi güle dönüşür. Ama orta kısmı oluşmamıştır. Sonra iyilik meleği de geriye çekilir ve aşk meleği öne çıkarak "Ey iyilik ve güzelliklerle yoğrulmuş mavi gül, Tanrı'nın emriyle sana sahip olacak prensesin seni kokladığı an bütün kalbiyle Yusuf'a aşık olmasını sağlamanı istiyorum" der. Bunun üzerine mavi gülün etrafını bir ışık bulutu kaplar. Yusuf'un gözleri kamaşır, ışık bulutu büyür, büyür ve bütün bahçeyi etkisi altına aldıktan sonra hızla mavi gülün ortasındaki boşluğa girerek orayı doldurur. Melekler işlerini bitirdiğinde uçup oradan giderler. Yusuf da rüyadan uyanır. Sabah olmuştur. Hemen bahçeye koşar. Mavi gülün aynı yerde durduğunu görür ve rüyasını gerçek yaptığı için Tanrı'ya şükreder. Daha sonra prensesin nedimelerinden birinin yanına giderek "Prensesimizin benden istediği bir şey vardı. Gidip söyleyiniz. İstediği şeyi artık gelip alabilirler" der. Nedime Yusuf'un dediklerinden bir şey anlamamıştır. Ama gidip prensese söyler. Prenses heyecanla hızlıca Yusuf'un yanına giderek "Nedime'den duyduğum doğru mu?" diye sorar. "Evet prensesim" der Yusuf ve prensesi gülün yanına götürür. Gülü görünce ilk önce gözlerine inanamayan prenses daha sonra hemen gülü kopartır, eline alır ve hemen koklamaya başlar.
Aniden başı dönmeye başlar ve kendinden geçip yere yığılır. Nedimeler durumu padişaha bildirirler. Yusuf'un kızına bir şey yaptığını sanıp o an hemen Yusuf'un boynunun vurulmasını emrini verir cellatlara. Yusuf'un boynunu vurdurarak cesedi karanlık ormana gömdürür. Prenses daldığı üç günlük bir derin uykudan sonra çok zinde yaşama enerjisiyle ayağa kalkar ve ilk iş olarak Nedimelere Yusuf'u sorar. Acı haberi öğrendiğinde hemen gülünü ister ve onu alıp bakar ki yarısı solmuştur gülün. Prenses tam bir hafta yemeden, içmeden, uyumadan devamlı olarak ağlar ve gözyaşı döker. Bir hafta sonra gece bir uyku bastırır ve rüyasında Yusuf'u görür. Çok güzel bir evde çok güzel bir bahçe yetiştiriyormuş. Bahçesinde her çeşit çiçekten pek çok sayıda varmış. Ancak mavi gülden sadece bir tane varmış. Yusuf prensese dönerek, "Burası cennet ve burası da bizim evimiz prensesim. Her şey sizi bekliyor. Lütfen artık yanıma geliniz," der. Prenses uyanır, bakar ki daha sabah olmamış. Tüm saray uyumaktadır. Aklından hep rüyası geçiyor, zihninde Yusuf'un dedikleri yankılanıyormuş. Birden mavi gülü eline alır ve penceresini açar. Kendisini boşluğa bırakır. Sabah sarayda sanki bir kıyamet kopar. Ağlayanlar, üzülenler, inleyenler her yerdedir. Prensesin cansız bedeni yerde yatar. Fakat yüzü dolunay gibi parlamaktadır ve yüz ifadesi sanki gülümsemeyi andırmaktadır. İki elinin arasında tamamen solmuş olan mavi gül durmaktadır. Tamamen solmuştur. İşte bu nedendir ki dünyaya artık mavi gül gelmeyecek. Çünkü Yusuf ve prenses aşkı bir daha yaşanmayacak. Mavi gül dünyaya sadece bir kere geldi, gelişi de aynen böyleydi. Hikayemizden hoşlandıysanız yeni ve daha güzel hikayeler dinlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz.